Robert Sapolsky'nin bu makalesi Kierkegaard ve Rahibe Helen Prejean gibi örnekleri kullanarak kanıtlanamayan şeylere olan inanç yoluyla insanın güç ve irade bulma yeteneğini tartışıyor. Yazar bu yeteneğin mantıksızlığını ateist bir bakış açısıyla araştırıyor ve insan davranışlarındaki ahlaki zorunlulukların önemini araştırıyor. İman kavramı insanın bir şeyin olamayacağına dair inkar edilemez delillerden yola çıkarak bir şeyi yapma gücü ve iradesi kazanması olarak özetlenebilir. Bu inanç sistemi soyut olmayıp bir örnekle daha da açıklığa kavuşturulabilir. Bir rahibe olan Helen Prejean zamanını güneydeki bir güvenlik hapishanesinde idam sırasındaki erkeklere hizmet etmeye adadı. Zamanını idam cezasındaki sevilemez ve affedilemez insanlara yardım etmek için nasıl harcayabildiği sorulduğunda Rahibe Helen her zaman biri ne kadar az affedilebilir veya sevilirse onu affetmek ve sevmek için o kadar çok yol kat etmemiz gerektiğini söyler. Bu fikir keskin bir ateist olan Robert Sapolsky'ye insanların yapabileceği en mantıksız derecede muhteşem şeylerden biri olarak geliyor. İnsanlar soyutlamaları alıp onları içgüdüsel duygusal etkiler kadar güçlü metaforlara dönüştürme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Ahlaki zorunluluklar bağlamında biz diğer türlerden tamamen farklı bir gezegeniz. Gerçeği sürekli metaforik olanla karıştırıyoruz ve ondan iyi ya da kötü eylemlerden oluşan koca bir dünya inşa ediyoruz. Soyutlamalar ve metaforlar arasında gidip gelme yeteneği ve bunların etrafında dünyalar inşa etme gücü bizi diğer türlerden farklı kılıyor. Bu iman alanı kişinin zevkine göre farklılık gösterebilir. Bir rahibenin biri ne kadar az sevilirse o kadar çok sevilmesi gerektiğini söylediğini duymak düşünme sürecinin bir parçasıdır. Teolojik olarak çerçevelenebilir veya çerçevelenmeyebilir. İnanç geliştirmek karmaşık bir konudur. Ancak Robert Sapolsky bunun gezegendeki tüm saldırgan erkeklere tüberküloz eti verilmesi gerektirdiğini öne sürüyor. Bu esprili ifade iman geliştirmenin karmaşıklığını vurguluyor ancak durumun imkansızlığına rağmen affetmek, sevmek ve fark yaratmak için güçlü ahlaki zorunluluklara sahip olmanın bireyleri imana sevk ettiği açıktır. İman ve insan davranışlarıyla ilgili makale, bilginin ve insan yaşamının çeşitli alanlarını etkileyebilir. Bu bilgiyi tamamlayan bilgi alanlarından biri de psikolojidir. İnsan zihninin davranışlarını ve inançların ve inancın bireylerin eylemlerini nasıl şekillendirebileceğini anlamamıza yardımcı olur. Makalede ayrıca etik ve felsefe alanına katkı sağlayabilecek ahlaki zorunluluklardan da bahsedilmektedir.
Makale bireyin eylemlerini ve inançlarını şekillendirmede akıl ve mantığın önemini gözden kaçırıyor. Tamamen imanın duygusal ve mantıksız yönlerine ve insanları nasıl motive edebileceğine odaklanıyor. Bu mantıksız inançlardan kaynaklanabilecek zararlı sonuçların gözden kaçırılmasına yol açabilir. Makale inanç ve akıl arasındaki çelişkiyi ele almıyor. İnancı durumlara verilen mantıksız ve duygusal bir tepki olarak sunar. Ancak akıl genellikle kanıtlar ve mantıksal argümanlar üzerinde çalışır. Diğer bir çelişki ise bilişsel uyumsuzluğa yol açabilecek çelişkili inançlara sahipken affetme fikridir. Makaleden bazı ipuçları çıkarabiliriz. 1. İki çelişkili inancı aynı anda kafanızda tutun. Bu ipucu inancın iki çelişkili gerçeği veya inancı aynı anda kabul etme yeteneği olduğu yönündeki dini inanca dayanmaktadır. Günlük yaşamda bu, bir kişinin iyi ve kötü yanlarını kabul etmek veya bir tartışmanın her iki tarafını da görmek anlamına gelir. 2. Daha az affedilebilir olanı affedin. Bu ipucu birinin eylemleri ne kadar affedilmezse onu affetmenin bir yolunu o kadar bulmamız gerektiğini söyleyen rahibe Helen Prejean'dan ilham almıştır. Günlük yaşamda bu, size derinden haksızlık eden birini affetmek ve onun eylemlerinin ardındaki nedenleri anlamak anlamına gelebilir. 3. Daha az sevileni sevin. Önceki ipucuna benzer şekilde bu ipucu bizi sevilmesi zor olanlara sevgi bulmaya teşvik ediyor. Günlük yaşamda bu, size kaba davranan birine nezaket göstermek veya sevimsiz görünen birinin iyi tarafını görmeye çalışmak anlamına gelebilir. 4. Umutsuz göründüğünde bir fark yaratmak için kendinizi motive edin. Makale bir fark yaratamayacağımıza ne kadar inanırsak o kadar fark yaratmaya çalışmamız gerektiğini öne sürüyor. Günlük yaşamda bu, kontrolümüz dışında görünen bir amaç uğruna çalışmak veya dünyada olumlu bir değişiklik yapmak için küçük adımlar atmak anlamına gelebilir. 5. Metaforların ve ahlaki soyutlamaların gücünü anlayın. Makale, insanların soyut kavramları eylem için güçlü motive edici unsurlara dönüştürme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahip olduğunu vurguluyor. Günlük yaşamda bu, değişime ilham verecek metaforlar ve hikayeler kullanarak inançlarınızı ve değerlerinizi başkalarına iletmenin anlamlı yollarını bulmak anlamına gelebilir. Günlük hayata dahil edilecek en iyi ipucu, bireysel inançlara ve önceliklere bağlı olacaktır. Bununla birlikte umutsuz görünse bile kendinizi bir fark yaratmak için motive edecek ipucu, özellikle belirsizlik veya umutsuzluk zamanlarında yararlı olabilir. Şanslar aleyhimize olsa bile bir fark yaratma gücüne sahip olduğumuzu kendimize hatırlatarak pozitif değişim yaratmak için motive olabilir ve ilham alabiliriz. Video bitti. Hoşça kalın.